Selamlar. Bugün Vice Roleplay'deyiz. Vice Roleplay gördüğünüz gibi iki yüz otuz üç kişilik dev bir kadrosu var ve bu sunucunun en güzel yanı Vice City'de geçmesi ve Vice City'nin kendine has map'leri mevcut. Hadi birlikte görelim. Şu anda yanında geçmiş olduğumuz yat Vali Cortez'in yatı. Vali belli zamanlarda burada partiler veriyor. Bu da bilginiz dahilinde olabilir. Size bir de şehrin deniz fenerinden manzarasını göstermek istedim. Gördüğünüz gibi bütün binalar net bir şekilde gözüküyor. Vatandaşlar balıklarını tutuyor. Şehir tamamen aktif ve hayatta. Şöyle de akşam güneşinin denize olan yansımasını göstermek istedim size. Sunucudaki saat dilimi gerçekte birebir. Akşam saatlerinde akşam oluyor. Bunu da biliniz. Hemen solumuzda Ocean View Otelimiz. Vice City özel, bunu da söyleyeyim. Sağımızda Ocean Bar ve Vice City'de bulunan Malibu gece kulübünü de görüyorsunuz. Adamlar bildiğiniz Vice City'yi Samp'a entegre etmiş. Sahilde gym çalışabiliyoruz. Onu da göstereyim size. Şu şekilde girdik. Bize sunulan ok tuşlarını zamanında yaptığımız takdirde burada yetenek puanlarımızı yükseltmek için realist bir şekilde gym çalışabiliyoruz. Burada tam tutturup yeşili yaparsanız perfect olarak geçiyor. Sarı orta derece. Böyle tut-, tutturamazsanız diye göstereceğim. Şu şekilde de kırmızı yanıyor. Bunu da belirteyim. Slash yetenek yazdığımızda ise karşımıza şu şekilde yeteneklerimiz çıkıyor. Bu yetenekler ne işe yarıyor diye soracaksanız, daha demin kas çalıştık ve üç yüz doksan dört, üç bin istiyor. Bu kas ve vücut gücümüzün yükselmesi için. Şu anda gördüğünüz gibi güçlerim burada mevcut. Siz de çalışarak farklı sistemlerde yeteneklerinizi geliştirebilirsiniz. Sol tarafımızda bulunan Sunshine Auto'dan araç satın alabiliyoruz ve bu araç satın alım kısmında güzel bir olay var. Araç kataloğu mevcut. Onu da size göstereyim hemen. Bu kısma geldiğimizde araç boşluk satın al yazdığımız takdirde şurada gördüğünüz gibi satılık araçların bütün kataloğu mevcut. Şu şekilde görüyorsunuz. Üzerine tıklayalım. Burada da aracın fiyatı ve ister misin gibi bir seçenek sunuyor. Bunu da takdir edin. Bir de Little Italy var. Size söylüyorum, Vice City'yi buraya entegre etmişler. İçeride kütüphane, kilise ve daha fazlası mevcut. Dilerseniz gelip kendiniz görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Vice Mall'ın köprüsünün hemen altında bir alt geçidimiz var. Burası da özel bir şekilde yapılmış. Gördüğünüz üzere her şey düşünülmüş ve Vice Squad ve benzeri tasarımlarda hoş bir şekilde latife edilmiş. Şurada da görmüş olduğunuz gibi All Saints General Hospital, yani özel bir hastane. İçeride rol yapan doktorlarla bir zaman rol yaptım. Cidden rollerini biliyorlar, onu da söyleyeyim. Şöyle de Valachi'nin mekanının içerisini size göstermek istedim. Şöyle dışarıdan da bakıldığında birebir orijinal olarak Vice City map'ini görüyorsunuz. Burası Baron'un mekanı. Burada da bir adet ticaret adamız mevcut. Girelim bakalım içeride neler varmış. Gördüğünüz gibi adanın bazı noktalarında villalar mevcut. Yalı da diyebiliriz bunlara. Gayet hoş düşünülmüş. Şöyle de görmüş olduğunuz gibi sağ tarafımızda bir adet tersane ve sol tarafımızda bir tane daha balık tutma yeri mevcut. Ayrıyeten şunu da belirtmek isterim. Vice Roleplay'de bir adet Elegi markalı araç çekilişi yapacağım.
Bu çekilişin kazanma şartları da şudur. Kanala abone olmak, yorum kısmına kullanıcı adınızı bırakmak. Başka hiçbir şey değil. Sol tarafımızda da gördüğünüz gibi map eklentilerimiz mevcut. Burada da gördüğünüz gibi Little Havana bölgesi mevcut. Dediğim gibi mapler özellikle Vice City'den entegre edilmiş. Ben çocukluğuma döndüm. Umarım siz de dönmüşsünüzdür. Görmüş olduğumuz gibi sağ tarafta da Little Haiti mevcut. Ufak ufak bloklar tatlı bir şekilde yerine koyulmuş. Bu sunucuya girdiğinizde kendinizi Vice City'de sanabilirsiniz. Idlewood'a geldik. Gördüğünüz gibi sol tarafta farklı bir pizza stack mevcut. Duvarlarda grafitiler var ve polis araçlarının renklerini de görmüş bulunmaktasınız. Yani map konusunda size her türlü imkan sunulmuş. Gördüğünüz gibi duvarlarda kriminal yazılı grafitilerimiz de mevcut. Taksi durağımızda bu şekilde. Map mi arıyorsun? Vice Roleplay. Solumuzda da görmüş olduğunuz gibi Chinatown map'i mevcut. Burada da oyuncuların kendi iş yerleri var. Bunu da belirtmek isterim. Gördüğünüz gibi sağ tarafta da bir araç hırdavat dükkanımız var. Sağ tarafımızda da Vice City'de bulunan karakolumuz mevcut. Bunu da size göstermek istedim. Tamamıyla Vice City'den birebir alınmış bir map. İçini de bu şekilde görüyorsunuz. Vice Squad yazısının yanından geçerken hemen Paul'ün yanına geldik. Paul bir gece kulübü. Henüz daha açılmamış. Burası ilk partide efsane olur. Hemen yukarıda da görmüş olduğunuz gibi Vicewood var. Unutmayın, burası Vice Roleplay. Hollywood'da değiliz. Onu daha göstermiş olalım. Kasanın yanında Trap House yazdığımız takdirde burada bize şekerleme tohumları gösteriliyor. Aldık bir tanesini. Tohumu aldıktan sonra şu şekilde envanterimizden seçelim ve dik diyelim. Gördüğünüz gibi şu anda diktik ve bize dediği otuz dakika sonra toplayabilirsiniz. Zamanında toplamazsak çürüyebilir diyor. Sol tarafta da vatandaşlar evlerine dikmişler. Gördüğünüz gibi ev içerisinde saksı yetiştirebilirsiniz. Son olarak da şunu eklemek istiyorum. Bayram başlangıcı itibariyle Destruction Derby, rol etkinlikleri, çekilişler gibi daha fazla etkinlikler sizleri bekliyor. Sakın kaçırmayın. Ve partiye geldik. Görmüş olduğunuz gibi şu an gece hayatı akıyor. Saat de gece saatleri, sağ altta Hood'dan görmüş olduğunuz gibi. Burada herkes kendi keyfinde, tıkırında partiliyor. Locada insanlar mevcut. Ayrıyetten ayakta masaların etrafında konuşlanmış vaziyetteler. Şu anda herhangi bir kurgu yok. Tamamen sunucunun kendi gece hayatı. Müzik, müziği devre dışı bıraktım. D J'miz burada mesleğini icra ediyor. Bakalım bizi buradan alabilecekler mi? Yani buraya girmek tabii ki de öyle elimizi kolumuzu sallayarak değil. Tabii ki de aldılar. Kadın olmanın gücü mü diyelim artık.
Bize bakanlar oluyor. Hey Lisa diye bir seslendiler. Ufak bir role girelim. İyi geceler kızlar, nasıl gidiyor? Şöyle ufaktan rolümüzü yaparım. Gecenin yazamadım keyfini çıkartıyoruz diyelim. Senin gecen nasıl?
Vice Roleplay. Vice Roleplay. Vice Roleplay. Vice Roleplay.
Elliot Colbert, Lisa'nın sorusu üzerine sağ eliyle sağ tarafını referanslar. Hanımefendi, bir geceden ne bekliyorsun? Harika. Şöyle kahkaha atalım. Pekala, biz yukarı çıkalım diyelim. Arkadaşları da rolüne bırakalım. Teşekkürler diyelim.
Vice Roleplay. Vice Roleplay. Vice Roleplay.
Tekrar masaya dönüp dirseklerini daya dedi. Biz de gidelim bakalım.
Vice Roleplay. Vice Roleplay. Vice
Şu şekilde kimse bize kızmadan geçelim. Tekrar locaya giriş yaptık. Gördüğünüz gibi Vice gece hayatıyla apayrı bir dünya, manzaramız da efsane.